Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Şimdi hep birlikte tavşanımızın kolunu örelim. Bir önceki videomuzda tavşanımızın kafasını örmüştük. Burnunu işlemiştik. Şimdi de hep birlikte tavşanımızın kolunu örelim arkadaşlar. Bunun için sihirli halkayla başlıyoruz. Klasik sihirli halkamızı yapıyoruz arkadaşlar. Bir zincirle bağlayıp sihirli halkamın içerisine altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı sık iğnemi yaptım. Halkamı yavaşça çekip çok fazla sıkmadan iki halkanın ucunu ilmek kaydırma yöntemi ile birbirine bağlıyorum arkadaşlar. Ve burada hemen ilmek belirleyicimi takıyorum. Birinci sıramızı bu şekilde bitirmiş olduk. İkinci sıramıza geçiyoruz arkadaşlar. İkinci sıramızda her ilmeğe çift batarak altı olan ilmeğimizi on ikiye çıkartıyoruz. Her ilmeğe iki tane sık iğne yaparak altı olan ilmeğimizi on ikiye yükseltiyoruz arkadaşlar. Sayarak ilerleyelim. İlmek sayılarımızın on iki olması gerekiyor. Her ilmeğe çift batıyoruz. on iki yapıyoruz ilmeğimizi. Altıncısını yaptım şimdi. yedi ve sekizi aynı sık iğnenin içerisine yapıyorum. dokuz, on, on bir ve on ikinci sık iğnelerimi ilmek belirleyicimin olduğu sık iğneme yapıyorum. Bu şekilde ikinci sıramı da bitirmiş oldum arkadaşlar. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. İlmek belirleyicimizi muhakkak takıyoruz. Üçüncü sıramızda bir tane tek yapıyorum. İkinci sık iğneye çift batarak ilmek sayımı artırmış oluyorum. Ve sıra sonuna kadar arkadaşlar bir tane tek, bir tane çift yaparak devam ediyorum. Sıramın sonuna geldiğimde ilmek sayım on sekize çıkmış olacak arkadaşlar. Bir tek, bir çift yaparak sıra sonuna kadar devam edelim. Sıranın sonunda ilmek sayımız on sekiz olmuş olacak. Aynı yuvaya yani iki defa battığımızda ilmek sayımızı artırmış oluyoruz arkadaşlar. Böylelikle üçüncü sıramızı tamamladım. Belirleyicimin olduğu yere çiftlerim denk geliyor. İlmek sayımızı bu şekilde on sekize tamamladık ve üçüncü sıramızı bitirdik. Dördüncü sıramızı arkadaşlar on sekiz ilmeği koruyarak dört sıra boyunca düz öreceğiz. dört, beş, altı, yedinci sıraları toplamda dört sıra boyunca on sekiz ilmeğimizi koruyalım. Artırma veya eksiltme yapmadan düz bir şekilde örelim. Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben dört sıra boyunca düzümü ördüm. Şimdi devam ediyoruz sekizinci sırayla. sekizinci sıramızda bir tane tek yapıyorum. Bir tane eksiltme yapıyorum. Bir tek yapıyorum. Bir tane eksiltme yapıyorum. Yani iki ilmeği aynı anda toplayarak ilmek sayımı bire düşürüyorum. Böylelikle ilmek sayımızı gittikçe azaltmış olacağız. Sıra sonuna kadar arkadaşlar bir tek bir eksiltme yaparak devam edelim. Sıramızın sonuna geldiğimizde ilmek sayımız on ikiye düşmüş olacak. Bir tek bir eksiltme yaparak sıra sonuna kadar ilerleyelim. Sıramızın sonuna geldiğimizde ilmek sayımızın on ikiye düşmüş olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. İlmek sayımı düşürdüm. Şu an ilmek sayım on iki. Şimdi ben bu on iki ilmeğimi koruyarak arkadaşlar yirmi sıra boyunca düz örüyorum. on iki ilmeği hiçbir şekilde artırma, eksiltme yapmıyoruz. on iki ilmeği koruyarak ve tavşanımızın kolunun ebatı büyüdükçe içine boncuk silikon elyaf doldurarak on iki ilmeği koruyoruz ve düz bir şekilde yirmi sıra boyunca düz örüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yirmi sıra boyunca on iki ilmeğimi koruyarak düz bir şekilde ördüm ve kolumu tamamladım. Şimdi e, aparatımı çıkartıyorum. Kolumun ucunu dikim için kapatıyorum. İki ucu eşitleyip her iki taraftaki sık iğneden de geçirerek sık iğne yardımı ile kolumun uçlu, ucunu kapatıyorum. Bu şekilde yaparak dikimimi kolaylaştırmış oluyorum. Ve burada kolumu tamamlıyorum.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda kolumuzu da bitirmiş olduk. Bir önceki videomuzda başımızı bitirmiştik. Bir tane sıkı bir zincir çekiyorum. Dikim için ipimi biraz uzun kesiyorum ve ucunu çıkarıyorum. Aynı ölçülerde bir tane daha kol yapıyoruz ve dikim için hazır ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kız tavşanımızın kulak yapımıyla devam ediyoruz. Ee, başlayalım. Birinci sıramızda hemen sihirli halka yaparak başlıyoruz arkadaşlar. Klasik, artık sihirli halka yapımını öğrendik. Bir zincirle kapattım. Halkamın içerisine altı tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, beş ve altı sık iğnemi yaptım. Küçük ipimi yavaşça çekerek halkamın iki ucunu birbirine ilmek kaydırma yöntemi ile bağlıyorum. Burada çok sıkıştırmıyorum arkadaşlar. İkinci sırayı yaptıktan sonra çekerek sıkıştıracağım. Ve hemen ilk sıramı tamamladım. İlmek belirleyicimi takıp ikinci sıramla devam ediyorum. İkinci sıramda altı olan ilmeğimi koruyorum. Her ilmeğe bir tane batarak altı ilmeğimi koruyorum arkadaşlar. Sayarak ilerleyelim. Eksiltme veya artırma olmasın. üç, dört, belirleyicimin olduğu kısma son ilmeğimi yapıyorum. Yani altıncı sık iğnemi yapıyorum. altı olan ilmeğimi bu sırada korumuş oluyorum. Evet arkadaşlar, böylelikle ikinci sıramızı bitirip üçüncü sıramızla devam ediyoruz. Üçüncü sıramızda bir tane tek yapıyorum.
Bir tane tek sık iğne yapıyorum. İkinci sık iğnenin içerisine iki tane yaparak ilmek sayımı artırmış oluyorum. Bu sırayı bir tek bir çift şeklinde bu şekilde ilerletiyorum. İlmek sayım sıra sonunda dokuza çıkacak arkadaşlar. Bir tekimi yaptım. Bu ikinci sıra biraz zorlu oluyor. Şimdi çiftimi yapıyorum. Gene sayarak ilerleyelim arkadaşlar. üç oldu. Bir tek bir çift şeklinde sıra sonuna kadar dokuz tane sık iğnem olmuş olacak. dört, beş, altı, yedi. İlmek belirleyicimin bulunduğu yere çift batacağım ve ilmek sayım bu sırada dokuza yükselmiş olacak arkadaşlar. İlmek sayımı bu sırada dokuza yükselttim. Ve böylelikle üçüncü sıramı bitirdim. dördüncü sıram ile devam ediyorum kulağıma. iki tane tek yapıyorum. bir, iki tane tek sık iğne yaptım. Üçüncü sık iğnenin içerisine çift batarak artırma yapıyorum. İlmek sayımı yükseltmiş oluyorum arkadaşlar. Aynı yuvaya iki tane sık iğne yapıyorum. İlmek sayımı çoğaltıyorum. Ve sıra sonuna kadar iki tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Ve sıramın sonuna geldiğimde arkadaşlar ilmek sayım on iki olmuş olacak. iki tane tek, bir tane çift yaparak ilmek sayımı on ikiye çıkarmış olacağım arkadaşlar. Böylelikle beşinci sıramı tamamladım. altıncı sırama geçiyorum. altıncı sıramda üç tane tek, bir tane çift yaparak sıra sonuna kadar ilerliyorum. üç tane tek, bir tane çift yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyorum arkadaşlar. bir, iki, üç tekimi yaptım. Dördüncü yuvanın içerisine çift batıyorum. Artırıyorum. Ve sıra sonuna kadar üç tek bir çift şeklinde ilerliyorum. Sıra sonuna geldiğimde ilmek sayım on beş olacak. Evet arkadaşlar, kulağımızın yedinci sırasıyla devam ediyoruz. yedinci sıramıza dört tane tek, bir tane çift yapıyoruz. bir, iki, üç, dört tane tekimi yaptım. beşinci sık iğnemin içerisine çift batarak artırıyorum ve sıra sonuna kadar bu işlemi devam ettiriyorum arkadaşlar. dört tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Yani aynı yuvanın içerisine iki tane sık iğne yapıyorum. İlmek sayımı artırmış oluyorum arkadaşlar. Bu şekilde yedinci sıramın sonunda ilmek sayım on sekiz olmuş olacak. Ve yedinci sıramızı bu şekilde tamamlayıp sekizinci sıramızla devam ediyoruz. sekizinci sırada on sekiz olan ilmeğimi koruyorum. Hiçbir şekilde artırma veya eksiltme uygulamadan düz örüyorum sıra sonuna kadar. on sekiz ilmeği koruyalım. Bir sıra boyunca düz örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sekizinci sıramızı da on sekiz ilmeğimizi koruyarak düz bir şekilde ördük. Bu şekilde üçgen küçük bir külah şeklinde örgümüz oluşmaya başladı. dokuzuncu sırayla devam edelim. beş tane tek yapalım. Bir tane artırma yapacağız. bir, iki, üç, dört ve beş tane tekimi yaptım arkadaşlar. altıncı sık iğnenin içerisine iki tane sık iğne yapıyorum. İlmek sayımı artırmış oluyorum. Ve sıra sonuna kadar ben beş tane tek, bir tane artırma şeklinde devam edeceğim. dört, beş. Sıramın sonuna geldiğimde ise ilmek sayımı yirmi bire çıkarmış olacağım arkadaşlar. beş tek, bir çift yaparak sıra sonuna kadar gidelim. Sıra sonuna geldiğimizde ise ilmek sayımız yirmi bir olacak. iki, Sayılarımıza dikkat edelim. Kulağımızın düzgün bir şekilde oluşması için bu rakamlar önemli arkadaşlar. Belirleyicimin olduğu yere benim her zaman çift olan rakamlarım geliyor. Sık iğnelerim. Ve bu şekilde ben dokuzuncu sırayı da tamamlamış oldum. dokuzuncu sıra sonunda yirmi bir tane ilmek elde ettim. onuncu sıramda ise yirmi bir ilmeğimi koruyorum. Bir sıra boyunca düz örüyorum. Evet arkadaşlar, on birinci sıramıza altı tane tek yaparak başlıyoruz. Bu sıramızı da altı tane tek, bir tane çift yaparak tamamlıyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar altı tane tek sık iğne örelim. yedinci sık iğnenin içerisine iki tane sık iğne yaparak ilmek sayımızı artırmış olalım. Ve sıra sonunda ilmek sayımız yirmi dörde yükselmiş olacak arkadaşlar. Bu sırayı da altı tek bir çift yaparak sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonunda ilmek sayımızı yirmi dörde çıkarmış olacağız ve on birinci sıramızı tamamlamış olacağız. on ikinci sıramızla devam ediyoruz. yirmi dört ilmeğimizi koruyalım. on ikinci sırada yirmi dört ilmeği koruyarak düz örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on üçüncü sıramızla devam edelim. Kulağımızın on üçüncü sırasında yedi tane tek yapalım arkadaşlar. Bir tane çift yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane tek sık iğne yaptım. sekizinci sık iğnenin içerisine arkadaşlar iki tane sık iğne yapıyorum ve ilmek sayımı artırıyorum. Sıramın sonuna kadar yedi tane tek, bir tane çift yaparak devam ediyorum. Sıramın sonuna geldiğimde arkadaşlar ilmek sayım yirmi yediye çıkacak. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıramızın sonunda ilmek sayımızı yirmi yediye çıkarmış olalım. Ben şu an sıramın sonuna geldim. Her zaman belirleyiciyi taktığım kısma çiftlerim denk geldi.
Böylelikle on üçüncü sıramı tamamlamış oldum arkadaşlar. Şimdi on dördüncü sıradan arkadaşlar beş sıra boyunca e, toplam beş sıra on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekizinci sıralar da dahil olmak üzere beş sıra boyunca yirmi yedi ilmeği koruyalım, düz örelim. Evet arkadaşlar, beş sıra boyunca düzümü ördüm, yirmi yedi ilmeğimi korudum. on dokuzuncu sıramla devam ediyorum. yedi tane tek yapıyorum ilk etapta. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane tekimi yaptım ve eksiltme yapıyorum. Eksiltmeyi hemen iki ilmeği aynı anda toplayarak ilmek sayımı bu sefer düşürüyorum. Ve sıra sonuna kadar yedi tane tek yapıyorum. Bir tane eksiltme yapıyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane tekimi yaptım. Bir tane eksiltme yapıyorum arkadaşlar. Yani iki ilmeği aynı anda tığımın başında toplayıp bir seferde tığdan çıkartıyorum. Sıra sonuna kadar bu işlemi üç defa tekrar ediyorum. yedi tek, bir eksiltme şeklinde. Sıramın sonuna geldiğimde ise ilmek sayımı tekrar yirmi dörde düşürmüş oluyorum arkadaşlar. Eğer benimle örerken anlıyorsanız videomdan arkadaşlar kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Ve on üçüncü sıramızı da tamamlamış olduk. Şimdi on dört ve pardon on dokuzuncu sıramızı bitirdik. yirmi ve yirmi birinci sıralarımızı toplamda iki sıramızı arkadaşlar yirmi dört ilmeğimizi koruyarak düz bir şekilde örüyoruz. iki sıra boyunca yirmi dört ilmeği koruyalım, düz bir şekilde örelim. Evet arkadaşlar, yirmi ikinci sırayla devam edelim. yirmi ikinci sırada altı tane tek yapıyorum. Bir tane de eksiltme yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane tek yaptım. yedinci ve sekizinci ilmekleri aynı anda alıp eksiltiyorum. Ve sıra sonuna kadar altı tek bir eksiltme şeklinde devam ediyorum. Sıra sonunda ilmek sayım yirmi bire düşmüş olacak arkadaşlar. altı tane tek, bir tane eksiltme yapalım. Sıra sonunda ilmek sayılarımız yirmi bire düşmüş olacak. Eksiltmelerimi ben bu şekilde yapıyorum ve böylelikle yirmi ikinci sıramı tamamlamış oldum arkadaşlar. Şimdi yirmi üçüncü ve yirmi dördüncü sıralarımı, toplamda iki sıramı yirmi bir ilmeğimi koruyarak, yani yirmi bir sık iğnemi koruyarak arkadaşlar iki sıra boyunca düz örelim. Bu şekilde devam edelim. yirmi üçüncü ve yirmi dördüncü sıraları da yirmi bir sık iğneyi koruyarak düz örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yirmi beşinci sırada beş tane tek, bir tane eksiltme yaparak devam ediyoruz. Kulağımız da bitmek üzere. iki, son sıralarımız dört, beş tek yaptım. Bir tane eksiltme yapıyorum. Aynı ilmekleri aynı anda topluyorum. Eksiltme yapıyorum arkadaşlar ve ben bu işlemi sıra sonuna kadar devam ettiriyorum. bir. Sıramın sonuna geldiğimde arkadaşlar ilmek sayımı on sekize düşürmüş oldum. Bu şekilde yirmi beşinci sıramı da tamamladım. Şimdi arkadaşlar yirmi altıncı ve son sıramı da on sekiz ilmeğimi koruyorum. Düz bir şekilde örüyorum. Hiçbir şekilde eksiltme, arttırma uygulamıyorum. on sekiz ilmeğimi, on sekiz sık iğnemi koruyarak sıra sonuna kadar bir tur örüp kulağımı bitiriyorum. Evet arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim.
İnşallah faydalı olabilmişimdir. Anlattığımdan siz de düzgün bir şekilde yaparsınız. Çok sevimli, çok güzel bir kız tavşanımız olacak. Ve arkadaşlar kulağımızı tamamladık. Kulağımız burada bitti. Son bir tane daha sık iğnemi yapıyorum. Hemen yanındaki sık iğneye tığımın başına dolamadan giriyorum. Tığımın başına dolamadan ilmek kaydırma yapıyorum. Sıkı bir tane zincir çekiyorum. Kulağımı dikmek için ipimi uzun kesiyorum. İpimi buradan çıkartıyorum ve iç kısmından hemen yandaki sık iğneden tığımı geçirerek ipi içeriye çekiyorum arkadaşlar. Böylelikle buradaki boşluğu kapatmış oluyorum. Ve arkadaşlar aynı bu şekilde bu ölçülerde bir tane daha kulak yapalım. Ben yapmıştım. Aynı bu şekilde bu ölçülerde bir tane daha kulak yapalım arkadaşlar. Dikiş için hazır edelim.